Selçuk Bey, orada o tarihi bir gündü, çok acı çekilen bir gündü. Orada sizin hazmedemediğiniz kim oldu? Mesela benim gözümde bir şey vardı. Yani 10. yıl marşına geçiyorlar. Serdar Ortaç, Reha Muhtar falan oldu. Neredeyse Ahmet Kaya'yı linç edeceklerdi.
Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla Mehmet Aslantuğ dışında Ahmet Kaya'ya sahip çıkan da kimse olmadı. Ne hissettiniz o gün? Ne düşündünüz?
Acı. Acı. Şimdi Ahmet Kaya'ya da Hasan Ekici bir adam geliyor, anası penceresiz kalmış. Kim odasını alır dedi, çıt çıkmıyor. Ben dedim ki benim odama gelsin. Benim odamda 20 gün beraberdik. Her gece de benle oradan Kübana'ya gidiyorduk. Müjdat Peyran Kutman, ben Selma Günel bir şovumuz var. Tabii düşüncelere saygı duyarım. Ama bu itham çok ağır, vatan haini. Yani bu çok ağır bir itham. Bir adamı sevmezsin. Sevmeyebilirsin, tarzını sevme. Ama nefret etmek ve boyutları haddini aşmak. Yani Ahmet Kaya Kürt diye vatan haini mi olacak? Enver kardeşim.
Asla.
Yani Kürt benim birçok arkadaşım oldu. Ortaokulda, lisede, konservatuvarda. Yani Kürt diye vatan haini mi olacak? Hala maalesef bazı konularla uğraşıyoruz. Sen haber dünyasının içinde bir insansın, tanınan, donanımlı bir insansın. Sen daha iyi takdir edersin. Fazla bir şey demek istemiyorum.